Merhaba arkadaşlar. Fatmanın El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Ekranın sağ alt köşesindeki abone ol tuşuna basarak kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bugün yine güzel bir model çıkarttım arkadaşlar. İnşallah beğenip sizler de yapmak isterseniz ister boncukla yapın, ister boncuksuz da yapabilirsiniz. Her iki şekilde de çok güzel olacağını düşünüyorum. Hemen şöyle tülbentimle başlamak istiyorum rengiyle. Reyyan marka 132 numara tatlı badem açık yazıyor üzerinde. Çok tatlı bir rengi var tülbentimin. İplik numarası da tülbentimle birebir uyumlu arkadaşlar. Şöyle 920 numara Kaplan 920 numara iplik numarası. Şu şekilde kum boncuklar kullandım. Herhangi bir tuhafiyede her yerde bulabileceğiniz bunlar bu boncuklardan arkadaşlar. Şöyle 12 dizgi olarak satılıyor. Ütüye dayanıklıdır. Direkt ütüyü üzerine de bassanız hiçbir sorun yaşamazsınız bu boncuklarla. Dediğim gibi her tuhafiyede rahatlıkla bulabileceğiniz boncuklardandır. Bu yapacağım modele de bir dizge boncuk yeter diye düşünüyorum. Bir ya da iki dizge gider gitmez arkadaşlar. Yani çok boncuk yiyen bir model değil. Hemen şöyle sizlere modelimi de göstermek istiyorum. Daha önce bunların farklı renkli modelini çekmiştim. Şu üst kısmının farklı olanlarını çekmiştim. Dediğim gibi ben ortasına boncuk bıraktım birer tane. Siz isterseniz 2 de koyabilirsiniz, 3 de koyabilirsiniz ya da hiç boncuk koymadan da aynı modeli yapabilirsiniz. Tercih sizin. Bu şekilde. Altının tığlamasını 2 zincir çekerek yapmıştım arkadaşlar. Hemen sizinle <clears throat> paylaşmak istiyorum. Ben şimdi şuradan başlayacağım size ilk baştan gösterir gibi. Herhangi bir tığ battının içine, şöyle ekranımı da yakınlaştırdım. Herhangi bir tığ battının içine girdim. İlk başlangıç noktası böyle. Bu tarafı saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı 3 kez doladım. 1, 2, 3 tane atladım. Dördüncü yuvamın içine girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buraya 8 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9'uncuyu da alttaki zincirimin içine sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, yine 5 tane zincir çektim. Tığımı 3 kez doladım. 1, 2, 3 tane atladım. 4. yuvam içine giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Bir tane zincir çektim. Ben bir tane boncuğumu aldım. Orta boy bir örümcek yapıyorum. Şu şekilde. Hemen burada 3 zincir çekmiştim. Tepesine batıp tek seferde çıktım. Bir zincir çektim. Yine düz tarafını çevirdim modelimin. Tığımı bir kez doladım. Bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yapmış olduğum sık iğnemin içine girdim. Tekrar tığımı bir kez doladım. Üçünü bir çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Kapattım. Yine tığımı bir kez doladım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane pipirik yaptım. Tığımı bir kez doladım. Bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Yapmış olduğum sık iğnemin ortasına batıyorum. Oraya pipirik yapıyorum. 4 oldu. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yapmış olduğum sık iğnemin içine girdim. 5 oldu. 3, 6 tane sık iğne yapıyoruz. Yine tekrar üçünü bir çıkarttım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Kapattım. Hemen bir de sık iğne boş batıyorum. Burada buradaki ipimi şu alt tarafından girdim. Bir sık iğne ile kapattım. Örümceğin sabit durması için. Sonra buradaki boşluğuma girip 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane de şurada batmıştık. Onunla 8 oldu. Dibine girdim ve 9 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı 3 kez doladım. 1, 2, 3 tane atladım. 4. yuvamın içine giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. Bir tane zincir çektim. Orta boy örümceğimi yaptım. Kapattım. Ters döndüm arkadaşlar. Şuradaki en tepedeki sık iğnemin içine girip kapatıyorum burayı. Bir tane zincir çektim. Düz tarafını çevirdim. Pardon arkadaşlar, yanlış Bir yere battım. Evet. Şuradaki tam üstündeki çizginin üzerindeki şuraya battım. Üzerine bir tane zincir çektim. Tığımı bir kez doladım. Boncuklu olan dışarıda kalacak şekilde ikisini kapattım. 4 tane zincirimi çektim. Yapmış olduğum yuvamın içine girdim. Tığımı bir kez doladım. Üçünü bir çıktım. Yapmış olduğum yuvamın içine girdim. 2. Üçünü bir çıkarttım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yapmış olduğum sık iğnemin içine girdim. 3 oldu. Tığımı bir kez doladım. 1, 2, 3, 4. Tığımı bir kez doladım. Üçünü bir çıkarttım ilmeklerimin. 4 tane zincir çektim. Kapattım. 5 oldu. 1, 2, 3, 4, pardon 4 tane zincir çekiyorum. Yine aynı sık iğnemin içine girdim, kapattım. 6 tane yaptım. Şimdi buradaki bir sık iğneyle sabitledim. Bir de şuradaki örümceğimin bir dalı yukarı çıksın, biraz daha dik dursun diyerek bir de oraya sık iğnemi yaptım. 1. Şimdi şurada giriyorum. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7. 8 tane sık iğnemi yaptım. 9.'yu da alttaki zincirimin içine giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilerliyor arkadaşlar modelimiz. Çok zorluğu olmayan, sıralı oya sevenler için güzel bir model oldu. <clears throat> Bu arada kusuruma bakmayın, sesim biraz kısık arkadaşlar. Biraz rahatsızlandım birkaç gündür. Evet, modelim böyleydi. İlk başlangıç noktasından başladım göstermeye arkadaşlar. Burası da ütülü halimiz. İnşallah beğenip sizler de yapmak istersiniz. Bir de şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde. Dediğim gibi sıralı oya sevenler için güzel, harika bir model oldu. İnşallah da anlaşılır olmuştur. Ütülerken arkadaşlar, ütüyü yapmadan önce elinizle şöyle düzelterek sonra ütüsünü vurun. Önünden, arka tarafından güzelce, isterseniz ütü bezi de üzerine koyabilirsiniz. Hani yanmaması için ya da iplerinizin daha parlamaması için.
Ütü beziyle de ütüleyebilirsiniz. Boncukla zaten dediğim gibi ısıya dayanıklı boncuklardır. Ütüyü direkt üzerine bassanız da boncuklara hiçbir sorun yaşamazsınız. Ben bir tane bıraktım. İsterseniz hiç bırakmayabilirsiniz. Boncuksuz yapabilirsiniz ya da 3 tane de 2 tane de boncuklu seviyorsanız öyle de yapabilirsiniz. Ben bu renk boncuğu seçtim. Beyaz boncuk da yakışacağını düşünüyorum ama benim ipim de bu diziliydi. Daha önce de şu modelimi aynı tülbentime yapmıştım. Bunu model amaçlı bıraktım tülbentimde. Bunu da çok beğenerek çıkartmıştım. Şimdiki modelimde tülbentime yakıştığını düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım.